Mor Günlük kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir açma tarifim var ki hem yapımı çok kolay hem de çok pratik. Bu şekilde tek tek uğraşmadan yumuşacık açmalar yapabilirsiniz. Öyleyse hazırlamaya geçelim. Yoğurma kabımıza 250 milim su bardağı ile 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı 125 milim sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Bir yumurtanın akını içerisine, sarısını da üzerine sürmek için kenara ayıralım. İçerisine bir paket instant maya ekleyelim ve karışımı güzelce bir çırpalım, yani karıştıralım. Üzerine aldığı kadar un koyalım. Un miktarı değişiklik gösterebilir. Ben yaklaşık 7 su bardağı kadar un kullandım. Kullandığım unun bardak ölçüsü de 250 milimlik su bardağıdır. Bu tabii ki un miktarı sizin kullandığınız unun markasına göre, cinsine göre değişiklik gösterebilir. Yani yumuşak bir hamur olana kadar un eklemesi yapıyoruz. Yoğurma işlemini elimle devam etmek istiyorum. Hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Güzel, özlü bir hamur yoğuruyoruz. Üzerini örtelim ve ılık bir ortamda 20 dakika kadar bekletmemiz yeterli olacaktır. 20 dakika içerisinde mayalanacaktır. Zaten hızlı maya kullanıyoruz. Hamurumuz mayalanmış. Kabımızdan taşmak üzere. Hamurun havasını almak için şöyle bir toparladıktan sonra 3 eşit beze olacak şekilde 3 parçaya bölüyoruz. Yani 3 tane büyük beze elde ediyoruz. Şimdi ilk yaptığım bezeden başlıyorum açmaya. Bu aşamada oklava veya merdane kullanabilirsiniz.
Zaten yumuşak bir hamur çok kolay açılacak. Olabildiğince az un vererek açmaya çalışalım hamurumuzu. Fırın tepsisi büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Üzerine oda ısısında beklemiş olan tereyağından sürelim. Her tarafına gelecek şekilde. Şekilde görüldüğü gibi önce 3'e katlıyoruz. Sonra tekrar 3'e katlıyoruz. Yani küçük bir kare elde edecek şekilde katlıyoruz hamurumuzu. Ve bir kenara alıyorum. İkinci bezemizi de aynı şekilde yapalım. Yani aynı büyüklükte açalım. Denedikten sonra siz de hak vereceksinizdir. Bu şekilde gerçekten araları tel tel ayrılan, kat kat açılan açmalar elde ediyoruz. Biz yaptık. Hem tek tek uğraşma derdi yok. Tek seferde bir tepsi açmayı yapıyoruz bu şekilde. İkinciyi de açtık ve ilk katladığımız hamuru tam ortasına yerleştiriyoruz. Elimle hafif bastırıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi tekrar üst üste gelecek şekilde yine katlıyoruz. Ve kenara alıyorum. Üçüncü bezemizi de açalım, yağlayalım. Ve aynı hamuru tekrar ortasına koyuyoruz. Ve üst üste gelecek şekilde kenarlarını katlıyoruz.
Yağlı olmayan yere de yağdan sürersek güzel olur. Bu şekilde büyük kalın bir kare elde ediyoruz. Üzerine örtüp 5 dakika bekletirseniz açması daha kolay olacaktır. Ama benim zamanım olmadığı için ben bekletmiyorum. Hemen açma işlemine geçiyorum. Bu işlemi merdane ile yaparsanız daha kolay olacaktır. Bu büyüklükte açtıktan sonra 8 eşit parçaya olacak şekilde ikişer parmak genişliğinde kesiyoruz. Ve kendi etrafında çevirerek döndürüyoruz. Burgu şeklini veriyoruz. Hamurumuz zaten çok yumuşak, çok çabuk şekil alacaktır. Ters yönlere döndürerek çevirelim. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alıyoruz ve üzerine önceden ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. İsterseniz üzerine çörek otu, susam veya haşhaş tohumu serpebilirsiniz. Ben de haşhaş tohumu serpiyorum. Gerçekten açmaya çok yakışıyor. 10 dakika, 15 dakika kadar tepsi mayası verdikten sonra bu tepsi mayasını almış hali, hamurumuz çok güzel bir şekilde tepsiyi doldurmuş ve kabarmış. 200 derece fırında pişiriyoruz. Nar gibi kızarmış, yaklaşık 25-30 dakika içerisinde pişmiş. Gördüğünüz gibi araları tel tel ayrılıyor, yumuşacık pamuk gibi açmalarımız oldu. Çocuklarınızın beslenme çantalarına, pazar kahvaltılarına hazırlayabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz, eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun.